Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Prestij Cold C O O'su Ali Tarık Uçur. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. E, Nesrin Hanım, öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
E, bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumluyum. E, bir e, evliyim, bir tane altı yaşında oğlum var.
Maşallah.
İş hayatıma kısaca geçmek gerekirse e, aslında ilk önce e, bankacılıkta, Akbank'ta e, bankacılıkta müşteri temsilcisi olarak başladım. E, daha sonra e, reel sektörde e, zincir mağazalardan e, A yüz bir ve Şok'un e, uzun yıllar aslında bakıldığı zaman e, bir e, stratejik planlamasını, bütçesini, e, işlemlerini yürüttüm. Daha sonra kahve dünyasında e, yaklaşık beş yıl tedarik zinciri direktörlüğü ve gene bütçe departmanlarında e, yürüttüm. E, operasyona kendimi finanstan operasyona atmayı çok istedim ve en sonunda e, Prestij Cold firmasının C E O'su olarak e, faaliyet gösteriyorum.
Harika bir mesleki kariyere sahipsiniz. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu işe başlamanız nasıl oldu? Biraz anlatır mısınız?
E, lojistik sektörü çok dinamik bir sektör. Özellikle e, Prestij Cold gibi soğuk zinciri daim etmek isteyecek birçok firmalar da var. Bu da hem Türkiye'de hem dünyada çok önemli yer tutuyor. Çünkü e, sağlıklı gıdanın e, belli bir yerden belli yere, yere aynı kalitede, aynı sağlıkta tutulması çok önemli. E, özellikle gıdada bir kriz yaşanması durumunda bunu saklanma koşulları çok daha önem arz ediyor yıllar itibariyle bakıldığı zaman. Ben bu işe e, operasyona kaymayı çok istedim finanstan. E, Prestij firmasının sahipleriyle de e, bir iletişimimiz beraber çalışırken oldu. Onlar benim çalışma disiplinimden memnun kaldılar. Ben de onların iş ahlaklarından memnun kaldım. Daha sonra e, çakıştık.
Ne güzel. Yollar kesişti.
Evet.
İyi ki kesişmiş. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı olarak bahseder misiniz?
Tabii ki. E, Prestij Cold e, tüm ısı rejimlerinde e, taşımacılık yapan, lojistik faaliyetleri, depolama faaliyetleri, elleştirme faaliyetleri, danışmanlık faaliyetleri yapan bir firma. E, yüze yakın e, öz mal e, aracı var, tır e, aracı var. E, yaklaşık kiralık araçlarla beraber filosu iki yüz elliye yakın araçlık bir e, filosu var. E, Türkiye'nin her noktasına, e, Türkiye'deki tüm zincir marketlerin her deposuna e, sürekli e, iletişim, yani sürekli sevkiyatımızı yapıyoruz her gün. E, bunun dışında e, bir, yani en büyük zincir marketlerden bir tanesinin de ekmek dağıtımını da biz yapıyoruz. Günlük dağıtımını da biz yapıyoruz. E, kaliteye biz çok önem veriyoruz. Isı derecesine çok önem veriyoruz. Bizim artı dört, eksi on sekiz, e, artı on sekiz ve kuru olarak tüm saklama, e, sevkiyat işlemlerinin hepsini yürütüyoruz.
Harika, çok önemli bir konu. Peki sizi rakiplerinizden ayıran, meslektaşlarınızdan ayıran özellikler nelerdir?
Ulaşılabilir olmak çok önemli, e, bu işte. Çünkü hani, e, bizim işimizde Pandemi diye bir e, engel yoktu. Yani e, kimseye yaşatmasın ama bir savaş olursa da bizim öyle bir engelimiz olmayacak. Ekonomik kriz e, ol, da bir yaşanmayacak. Ulaşılabilirlik e, çok önemli bir etmen. Yani bizde e, şirket sahiplerinden üst düzey yöneticilerine kadar ulaşılabilirlik çok rahat bir şekilde ulaşılabiliyor.
Hı hı.
E, aynı zamanda şirket faaliyetlerini kaliteden de asla ödün vermiyoruz. Depo tabii ki.
Kurulu bir sistem var, o işliyor.
Evet, evet. Kurulu bir sistem var. Ee, süreç geliştirme ile alakalı ciddi bir yatırım yapıyoruz. Dijitalleşme ile ilgili ciddi bir yatırım yap- yapıyoruz. Ee, firmaları biz herhangi bir şekilde müşteri olarak görmüyoruz. Bir partner olarak görüyoruz. Aslında biz sizin bir departmanınızız diyoruz. Biz sizi nasıl kâra geçirebiliriz onu düşünüyoruz. O yüzden bizim farkımız aslında bu.
Ne güzel, harika. İşi tamamen böyle sahiplenmek son derece önemli.
Evet.
Peki geleceğe dair firmanızın veya sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Ee, öncelikle e, biz bir yakın zamanda kendi şirketimizle alakalı beraber bir e, strateji vizyon toplantısı yapıyoruz. Yani e, beş altı Mayıs ta itibariyle tüm yöneticilerimizin toplanıp bir stratejik vizyon toplantısı yapıyoruz, yapacağız. E, bununla beraber de bizim amacımız gelecekte sadece Türkiye'de değil, yurt dışına da sevkiyatlarımızın hızlandırılarak bir şekilde e, global bir e, şirket olmak gibi bir vizyonumuz var. Bununla alakalı da e, hem yatırım hem çalışmalarımız e, hızlı bir şekilde devam ediyor.
Ne güzel. Ülkemizi yurt dışında da uluslararası platformlarda temsil edeceksiniz. Ne güzel.
İnşallah bu e, hayalimizi realize etmek çok istiyoruz.
Evet, en kısa zamanda gerçekleştirmenizi diliyorum.
Evet.
Peki sizin ekibinizde yer almak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Kimler bu işi yapabilir? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Ya sadece aslında bizim sektörde değil ama iş hayatına başlayacak herkes için bunu söyleyebilirim ama bizim sektör için çok daha farklı.
Hı hı.
Sabır, e, iletişim, İletişim yeteneği çok güçlü olması gerekebiliyor.
Evet.
Çünkü hizmet satıyoruz biz, hizmet veriyoruz ve e, hizmet verdiğimiz e, kitle de, yani bizim kendi çalışan kitlemiz de çok yoğun çalışıyorlar. Diğer taraftan da perakende sektörün, mesela bizim çalıştığımız firmalarda perakende sektördeki önemli restoran zincirleri, kafe zincirleri e, veya işte marketler, üst düzey markalar. Yani görebildiğiniz birçok markayı aslında biz market zincirlerine kadar götürüyoruz. Şimdi götürdüğümüz an itibariyle müşterinin bekleme lüksü yok.
Hı hı.
Müşterinin kaliteden ödün verme lüksü yok. Firmaların yok. O zaman sabırlı olmak, birazcık e, metodolojiyle rakamları birbirine örtüştürebilecek kadar matematik ve mühendislik bilgisi çok önemli.
Kesinlikle.
E, analitik düşünce çok önemli.
Analitik düşünce, değil mi?
Sabır her şeyden başında, her şeyden başında çok en önemlisi e, açıkçası sabır.
Evet. Eee, bizim kültürümüzde sabır böyle acı çekilerek, eee, yapılan bir şey gibi tanımlanıyor bazen. Hâlbuki o süreçten keyif almak, bu da önemli değil mi?
Evet.
Muhakkak ki zorluklar olacak. Hayatta da oluyor, iş hayatında da oluyor. Bu normal. Fakat o verilen mücadele, o, ııı, süreçten de keyif almak, değil mi?
Keyif almak çok önemli.
İşi özümsemeyince, inanın bakın şöyle söyleyeyim, eee, bana telefon açılıyor denebiliyor. İşte bu böyle olmaz denebiliyor. Ya şimdi bazı patronlarla eee, çalışma imkanım oldu biraz önce söylediğim şirketlerde strateji.
Hı hı. Bazen istekler sınırsız oluyor.
Evet. Şimdi e, biz bunu yapamıyor, yapamıyoruz dediğimiz patronlar, yani şöyle bir durum var, imkansızı imkanlı hale getirmişler. Ya kendi kendi hikayelerine başladığınız zaman nasıl başladıklarını ve nasıl ilerledikleri.
Tabii, olmazı olduracak yani. Evet.
Şimdi e, bu kişiler imkansızı imkanlı hale getirip bir hedef koymuşlar.
Evet.
Siz onlara aslında bu böyle olsun dediğinizde e, olamaz e, yorumunu kabul etmelerini bekleyebileceğiniz bir durum değil. O yüzden daha sabırlı, daha iletişim, ilk önce özümseyip daha sonra devam etmek e, iş hayatındaki başlayacaklar kişiler için, özellikle de lojistik sektöründe çalışacaklar için çok önemli bir etmen olur.
Tabii. Evet. Kesinlikle. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
E, biz Prestij Cold olarak e, her türlü firmaya hizmet vermek, e, onlara e, kaliteden ödün vermeyerek çalışmak isteriz. Bu firmalar için. Ama e, diğer izleyiciler için de ben hep şu kendime e, düstur aldığım bir şeyim var, e, düşüncem var. E, hiç ölmeyecek gibi yaşayın ama cenazeniz çok kalabalık olsun diye de insanlarla iletişim kurun.
Güzel bir, eee, mesajdı gerçekten, eee, derinliği olan bir konu. Bunun üzerinde düşünmek lazım. Bugünkü konuğumuz Prestij Cold C O O'su Ali Tarık Uçur'du. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz. Daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum çok sağ olun.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.